Evet, bugün Dünya Kadın Günü. Kutlama mı, anma mı? Geçen zaman içerisinde her ikisi de oldu. Hem anma hem kutlama. Kadın mücadelesine destek veren ve kadınların eşitliği, cinsiyet eşitliği konusunda bu zamana kadar çaba sarf eden, emek sarf eden, bedel ödeyen bütün kadınlarımızı saygıyla, minnetle anıyoruz. Ayrıca bu yurt mücadelesinde Kurtuluş Savaşı'ndan başlayıp bu zamana kadar kadının toplumdaki yeri konusunda büyük bir mücadele sergileyen keza kadınlarımızın da Kadınlar Günü'nü kutluyorum ve bugünü keza anıyorum. Biz neredeyiz? Onun iyi anlaşılması lazım ve ne yapmak lazım bugün de. Çok güzel sözler duyacaksınız. İnanılmaz güzel sözler duyacaksınız. Paylaşımlar göreceksiniz. Televizyonlarda konuşmalar izleyeceksiniz. Ama neredeyiz? Ve ne yapmak lazım? Belki nerede olduğumuzu söyleyecekler ama ne yapılması gerektiği konusunda her zaman olduğu gibi topu taca atacaklardır. Bir kere kadınlarımızın aile içi şiddete ve kabadayılığa maruz kaldığını belirtmek istiyorum. Toplumsal ve kültürel baskı var üzerlerinde. Eğitim ve öğretim imkanlarından pek çoğu yoksun bırakılmış durumda. Çalışma hakkından yoksun bırakılanlar var. Ayrıca iş yerinde ayrımcılığa maruz kalanlar var. Şiddet var, taciz var, kadın cinayetleri var, var oğlu var. 2019 Kadın Barış ve Güvenlik Endeksi araştırmasına göre 167 ülke arasından Türkiye 114. sırada. Yani demokrasi diyoruz, hukuk diyoruz, özgürlük diyoruz, kadın erkek eşitliği diyoruz, reform diyoruz, Avrupa Birliği süreci dedik. Belki şimdi onların hepsi tıkandı ama 114. sıradayız. Küresel cinsiyet eşitsizliği raporuna göre de Türkiye 153 ülke arasında 130. Yani dibe vurmuş durumdayız. Bir kadına dönük ön yargılar, tabular, kadına karşı dinin istismar edilmesi, kültürün istismar edilmesi ve eğitim sistemindeki çağdaş normların değil, bazı hurafelerin kadına dönük istismar edilmesi, Türkiye'de kadının bulunduğu noktayı olması gerekenin çok gerisine itmiştir.
Bir, Türkiye'de atasözlerinden tutun, deyimlerimize kadar kadın hep kadını aşağılayan, kadını hor gören, toplumda kadının yerini sadece ailesi ve çocuklardır diye tarif eden anlayıştan tutun da pek çok bugün asla kabul etmeyeceğimiz uygulamalar ve sözler yer etmiştir toplumda ve kadın bunlarla mücadele ediyor. Şimdi ne yapmak lazım? Onu konuşmak lazım. Birincisi kadının ekonomik hayatta, sosyal hayatta yer alabilmesi. İş hayatında aktif, eşit ve adil bir şekilde yer alabilmesi için kadının mutlaka siyasette yer alması lazım. Bunun dışında konuşulan her şey hikayedir. Çünkü kadın siyasette olursa, kadın çıkan yasaların eğer ayrımcılık varsa onlara ayıklar. İş hayatıyla ilgili kendisiyle ilgili olumsuz şeyler varsa onları engeller. Ve aile hayatında, miras hukukunda ve diğer hukuki alanlarda kendisine dönük bir ayrımcılık varsa onu bu mecliste daha baştan engeller. Kadın siyasette yoksa bunların hepsi olur. Çünkü erkek egemen bir toplumun hazırlamış olduğu kadına dönük yasalardan adalet çıkmaz. Eşitlik çıkmaz. Kadının toplumdaki yerini tarif eden erkekler olmamalı sadece. Veya kadının yerini toplumda erkekler tarif etmemeli. Ona hakları olmamalı. Kadın önce siyasette yer almalı. Peki siyasette durum nedir? Bugün içler acısıdır. Kadın hareketlerine baktığımız anda dünyada çok önemli mesafe kaydetmiştir. Oy hakları yoktu. Parlamentoda seçme seçilme hakları yoktu. Çalışma hayatında ayrımcılıklar vardı. Ve pek çok duvar aşıldı. Ve bugüne gelindi. Türkiye'de kadın konusunda bir geriye gidiş vardır. Bunun sebeplerini tartışabiliriz. Çünkü kadının toplumda yerini tarif etmek isteyen anlayış kadını bir daireye alıyor. Din dairesine almak istiyor birisi, birisi kendi kafasına göre oluşturduğu demokrasi dairesine almak istiyor. Veya kendi oluşturduğu kültürel bir daireye kadını hapsedip onun üzerinden bir tanımlama yapmak istiyor. Bunların hepsinin aşılması ve yıkılması için kadının siyasette öncelikle yer alması lazım.
Nasıl ki savaşta barut yoksa artık hiçbir şeyin bir anlamı yoksa, kadın siyasette yoksa, eşit değilse, katılım konusunda eşit değilse, buradaki yasaları birlikte çıkaramıyorsa, burada daha başta suyun başında bulunmuyorsa, ikinci, üçüncül aşamalarında verdiği mücadelenin hiçbir anlamı kalmıyor. Çünkü etkisizleşiyor, etkisizleştiriliyor. Biz Yenilik Partisi olarak tüzüğümüzde ve programımızda açık, net bir tavır sergiledik. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa bir şey yaptık. İlktir. Hiçbir siyasi partide bu yoktur. Nedir o? Kadın erkek eşitliği, mutlak eşitliği. %50 kadın, %50 erkek bütün yönetim organlarımıza aldık. Her seviyede %50 eşitliği uyguluyoruz. Neden? Çünkü orada kadın olursa burada da yasa iyi olur. Dışarıda çevre iyi olur. Evet, evde aile iyi olur. İş hayatında uyum olur. Sokakta barış olur. Daha düzgün ve daha dirlik olur. Düzenlik ve dirlik olur. Bu daha baştan olmadığı zaman diğer ikinci aşama, üçüncü aşamalarda kaos olur. Sürekli kadın cinayetleri olur. Taciz olur, tecavüz olur, sosyal haklardan mahrumiyet olur. Bu olmadığı zaman kadına dönük şiddet olur. Onun için bu işin başı siyasettir. Siyasi partiler ikiyüzlüdür. Hiçbir tanesi doğru söylemiyor. Kadına dönük bütün bu olayların azaltılması, ben tamamen yok edilmesinden bahsetmiyorum. Çünkü maalesef dünyanın pek çok gelişmiş ülkesinde de bu tam manada yok edilmiş değil. Ama azaltılması için kadının aktif bir şekilde, eşit bir şekilde siyasette yer alması lazım. Kadına kota tanıyanlar, %20, 25 kota tanıyanlar kadını daha başlangıçta eşit görmeyenlerdir. Kadına %20, 25 kota sağlayıp tüzüğünde, sonra uygulamada o kadın kotasından erkekleri yararlandıranlar da ikiyüzlüdür. Dolayısıyla siyasetin kendisi ikiyüzlüdür. Böyle olunca biz Bir farklılık yaratalım istedik Yenilik Partisi olarak. O farklılığımız da şudur. Her yerde eşitlik. Her alanda eşitlik. Bütün yönetim kademelerinde eşitlik. İl başkanlarında, ilçe başkanlarında, yönetimlerde, meclisimizde, kendi egemenlik meclisimizde ve başkanlar kurulumuzda, kendi partimizin, Yenilik Partisi'nin başkanlar kurulunda eşitlik dedik. %50 dedik, uygulayalım ama şükürler olsun %65 bir oran şu anda söz konusu. Siz güzelliği konuşmak istiyorsanız 8 Mart'ta, mutluluğu konuşmak istiyorsanız, kadının toplumdaki rolünün arttığını konuşmak istiyorsanız, önce siyasetteki kadının yerini tarif edeceksiniz. Kadının yeri %25, %30 kota olamaz. Onu da gel ki uygulamıyorsunuz. Kadın %50 eşit bir şekilde yer aldığı zaman bu arkamızdaki genel kurul salonunda erkeklerin ağırlıklı olduğu bir meclis olmaz. Erkeklerin ağırlıkta olduğu bir meclis olmadığı zaman da erkeklerin borusu ötmez. Kadın kendi haklarına sahip olur ve o hakları en iyi şekilde kullanır, onlardan yararlanır. Bugün bu mücadelede yer alan, bu zamana kadar bu mücadeleyi sürdüren, kadın erkek eşitliği konusunda mücadele veren bizim kadınlarımız, Kurtuluş Savaşı'nda yer alan cephede, akabinde bütün siyasi sürecin her aşamasında yer alan, omuz omuza mücadele veren kadınlarımızı saygıyla anıyorum. Bakınız, en önemli şey eşitliktir. Eşitliktir. Cinsiyetin eşit olduğunu kabul etmektir. Bugün pandemide en çok kadınlar vuruluyor. Neden? Çünkü en fazla pandemi süreci onları pek çoğunu çocuklardan dolayı eve hapsetti. En büyük sıkıntıyı kadın çekiyor. Pahalılık var, hayat pahalı, en fazla kadın etkileniyor. Çünkü evde kazanın kaynaması lazım. Onun sıkıntısını, stresini o yaşıyor. Evet, online eğitime geçildi. En fazla kadın stres çekiyor. En fazla onun ceremesini onlar çekiliyor. Miras hukuku, çalışma hukuku, normal iş hukuku ve hayatın diğer alanlarında kadınlarımız hala hak ettikleri yerlerde bulunmuyorlar. Ama bunun çözümü bunları konuşmak değil. Bunları konuşurken bir şey önermektir. Biz Yenilik Partisi olarak yepyeni bir şey önerdik. İlk defadır. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defadır. Tüzüğüne, programına eşitliği koyup ve onu uygulayan tek partidir Yenilik Partisi. Bütün kadınlarımızı, bütün yürekli kadınlarımızı bu mücadelede Yenilik Partisi altında yeni bir mücadeleye davet ediyorum ben şahsen.
Hiçbir şey tesadüf değildir. Kadın mücadelesi sizlere kota öngörenlerle olmaz. Sizin yerinizi tarif eden erkeklerle olmaz. Gelin kendi konumunuzu, kendi yerinizi, kendi eşitliğinizi hep birlikte eşit bir şekilde belirleyelim. Hepinize saygılar sunuyorum arkadaşlar. Evet.